Merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda bütçe simülasyonu Excel'den parametre adımı aktarımı nasıl yapılır bundan bahsedilecektir. Ödeme kalemleri şirket çalışanları için standart olmayabilir. Bu gibi durumlarda ödeme kalemlerini kişi bazında farklılaştırmak amacıyla parametre adımları içerisinde Excel formatında veri dosyası yüklenmesi mümkündür. Yüklenen Excel dosyasında ilgili çalışanlara ait çalışan bilgileri, parametre tipi, parametre numarası ve ödeneğe ait tutar bilgisi yer almaktadır. İlk olarak bütçe simülasyonu yönetimi, hareketler, simülasyonlar ekranına gelinir. Bu ekranda mevcut simülasyon içerisinde ya da yeni bir simülasyon içerisinde parametre adımı tanımı yapılarak parametre adımları Excel'den oluşturulabilir. Mevcut simülasyon içine girilir. Simülasyon içerisindeki diğer verilerin girilmiş olması varsayılarak parametre adımları içerisine gidilir. Parametre adımları içerisinde Excel şablonunu doldurmak için ilk önce Excel şablonunu indir butonuna tıklanır. Şablonu özetlemek gerekirse aktarımı sağlanacak olan çalışanın sanal mı gerçek mi olduğunu barındıran A kolonu doldurulmalıdır. 1. Sanal çalışan, 2. Gerçek çalışandır. İlgili çalışanın kodu belirtilmelidir. Parametre tipi olarak mesai, ek mesai, sosyal yardımlar, ek ödemeler ve ek kesintiler olarak belirtilebilir. Bunlar sırasıyla 1'den 5'e kadar numaralandırılır. Örnekte kullandığımız değer sosyal yardım aktarımıdır. O nedenle 3 numara girilmiştir. Parametreye ait numara parametre sırasını ifade eder. Sosyal yardımlarda bu numara neye denk geliyorsa buraya eşlenmelidir. Değer kolonuna tutar verileri girilmelidir. Şablon doldurulduktan sonra simülasyon içerisinde bulunan parametre adımları ekranına gelinir. İlgili parametre adımının içerisinde Excel şablonu 3 nokta ile seçilmelidir. Şablon içerisinde belirttiğimiz sosyal yardımlar parametre tipi olarak satırlara tanımlanmalıdır. Örnekteki parametre tipi sosyal yardım birinci sıradaki olan kazancı belirtmektedir. Uygula alanı artı şekilde işaretlenmelidir. Artış tipi ise tutar olarak işaretlenmelidir. Değer kolonu sistemde varsayılan olarak 0 değeriyle gelmektedir. Eğer bu alanda boş bir değer bulunuyorsa ve Excel aktarım ile veri girişi yapılırsa sistem bu satırlar için sonuç üretmeyecektir. Ayrıca bu kolona manuel olarak bir değer girilmiş olsa dahi Excel dosyasında yer alan kişi ve tutar bilgileri öncelikli olarak dikkate alınır ve sistem tarafından baskın kabul edilir. Öte yandan planlama döneminde Excel dosyasında yer almayan çalışanlar için hesaplama işlemi bu kolon içerisinde girilen değerler üzerinden gerçekleştirilir. Sonraki diyerek simülasyon çalışan listesi ekranına gidilir. Sanal çalışan kartı veya gerçek çalışan kartı simülasyon adımlarında tanımlı olmalıdır. Burada dikkat edilmesi gereken husus, sanal çalışan kartı kullanılacak ise ödenekleri barındıran ücret parametreleri sanal çalışan kartı içerisinde ekli olmalıdır. Örnekteki çalışan için Excel'deki veriye ait sosyal yardım tipi tanımlı olduğu görülmektedir.
Uygula denilerek parametre adımı oluşturulur. Birden fazla simülasyon adımı tanımlanabilecek ve hepsinde ayrı ayrı Excel kullanılabilecektir. Kaydet diyerek simülasyon kaydedilir. Sonrasında simülasyon liste ekranında ilgili simülasyonun durumu onaylı statüsüne alınır ve hesaplama işlemi aktif hale gelir. Hesapla butonu ile simülasyona ait sonuçlar sonuç ekranında yansıyacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.